Merhaba çocuklar. Siz hiç dans eden mısırlar gördünüz mü? Ben gördüm. Bugün size göstereceğim. Bunun için suya ihtiyacımız var bir kavanozda. Mısıra ihtiyacımız var. Karbonat ve bol sirkeye ihtiyacımız var. İlk önce suyumuzun içine karbonatlarımızı döküyoruz. Sonra da bolca karıştırıyoruz. İyice karıştırın. Karbonatımız iyice erisin. Şimdi mısırlarımızı içine atıyoruz. Hazır mısınız? Şimdi mısırlarımızı dans ettireceğiz. Gördünüz mü mısırlarımız nasıl dans ediyor? Sirke ile karbonat karıştığında hava baloncukları meydana çıkıyor. Bu hava baloncukları mısırları bir yukarı çıkartıyor, bir aşağı indiriyor. Böylece mısırlarımız dans etmiş oluyor. Siz de evde denemeye ne dersiniz?